Emoji abinin eğlenceli YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda bir buton seç, kız veya erkek özel bölümünü oynayacağız. Her videonun başına şanslı kişilerin yorumunu ekleyeceğim. Sen de yorumunun burada gözükmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve puanlı yorum olarak yazmayı unutma. Her soru 1 puan değerinde. Kaç puan aldığını yoruma yazmayı unutma. Tüm yorumları beğenip kalp bırakacağım. Emoji Abi kanalına destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsan başlayalım. Yatak odanı seç. Güzel bir seçim. Laptopunu seç. Erkek veya kız. İyi bir seçimdi. Arabanı seç. Karar vermeni bekliyorum. Pastanı seç. İstediğin kulaklığını seç. Ayakkabını seç. Hangi sporu yapmak istersin? Bu emojiler hangi oyunu anlatıyor? Evet, doğru cevap masa tenisi olacaktı. Hamburgerini seç. Süren azalıyor. Köpeğini seç. Videoyu beğenmeyi unutma. Dondurmanı seç.
Çok lezzetli. Arkadaşınla oyun parkını seç. Harika seçim. Bir görev seç, çıkanı yapman gerekiyor. Beğen veya abone ol. Havuzunu seç. Yüzmeyi seviyor musun? Tatil yapmak istediğin oteli seç. Farklı olan emojiyi bulabilir misin? İşte farklı emoji bu. Banyonu seç. Kanalıma abone olur musun? Lüks evini seç. Kameranı seç. Güzel bir seçim. Saatini seç. Erkek veya kız. Pankekini seç. Çok lezzetli görünüyor. Motosikletini seç. Harfleri eksik verilen hayvanı tahmin edebilir misin? Evet, doğru cevap leylek olacaktı. Saç rengini seç.
Saçların çok şekil. Sinema salonunu seç. İçeceğini seç. Buz gibi. Güneş gözlüğünü seç. Botlarını seç. Oyuncak ayını seç. Bisikletini seç. Tüm tahminleri başarıyla tamamladın. Süpersin. Ayrıca videoyu izleyip beğendiğin için teşekkür ederim. Emoji abinin yeni videolarını kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimlerini açmayı sakın unutma. Bu videomda eğlendiğine eminim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kal.